Ne Seninle Ne Sensiz. Takıntılı bir erkek ve bu yüzden sinir patlamaları geçiren bir eş.
O çarşafı iyi yıkandı mı? Halı niye yamuk? Yemek yiyor. Mincik mincik mincik. Bu nasıl kahvaltı? Köle yemeğim bu dedi bana. Çekmeceyi mi düzeltsem, evimi silsem, camımı silsem, halıyı mı düzeltsem, nere yamuk?
Yani benim yaşam felsefem bu. Ben ne yapayım?
Nevin ve Ali Rıza Süt çifti tam yedi yıldır evli. Ama Ali Rıza Bey'in sayısız takıntısı eşini çileden çıkarmış durumda.
Ya saçımda oynama.
Eşim çok iyi ama çok takıntılı. Bu takıntı beni çok yoruyor. Hayatımı zindan ediyor.
Şimdi bazen gülümseten, bazen de şaşırtan hikayeyi dinleme zamanı.
Süt eniştemin takıntıları var. Nevin'in de takıntıları var.
Benim ütüleri yeniden ütülemeye başlamış. Allah Allah dedim, ne yapıyorsun?
Ya iz yapıyor.
Sen ne yapıyorsun? Ruh hastası mısın dedim ona. Yatağı düzelttik mi? Jilet gibi olacak. Parayı attığında para üstüne böyle turlayacak.
Yap diyorum mesela.
Yap da kalk kendin yap. Ben ne yapacağım ki? Ben istemiyorum. Ben ömrümü yatak düzeltmeye mi geldim?
Bu agresif halleri Nevin'in oldum olası var.
Kravatlarını alıp gelseydim mesela ben seni toplayacağım ya.
Ali Rıza Bey'in onlarca takıntısı var. Bunlardan en önemlisi temizlik ve düzen.
Ya o çamaşırları, kirlileri bile katlar, çoraplar iç içe.
Ya ben çok mu takıntılıyım?
Keşke benim eşim de böyle olsa.
yirmi tane ekmek alır. Difriz var, ekmek dolu.
Bitmeyen takıntılar.
Alma diyorum, ziyan oluyor.
yirmi tane ekmekten kime zarar geliyor? Bu beni zarara mı sokuyor? Yok.
Bitmeyen tartışmalar.
Karadeniz ekmeği var, Vakfı Kepir. Bir de şöyle şöyle bir poşet.
Ek, ekmecik böyle.
Sonuçta ekmek.
Uçakta kullanılan ekmekler.
Arabaya Ali Rıza Bey yedek terlik koyar. Terlikli terliği giyerim, öyle giderim ben yola.
Yani arabam kirli olduğu zaman benim ruhum sıkılıyor. Bilerek mi yapıyorsun bunu yoksa bana inat mı yapıyorsun?
Ali Rıza süssüz bir yaşam düşünemiyorum aslında. Çok seviyorum.
Sistemkar olmazsa, bir böyle problem olmazsa hiçbir sıkıntı olmaz.
Ali Rıza sütten ağzım yandı. Yoğurda üfleyerek yiyeceğim.